Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır tahinli kurabiyeler hazırlıyoruz. Öncelikle kavrulmuş fındıklarımızı ince ince kıyalım. Hazır baklavalık yufkalarımızı tezgaha serelim. Harika kıvamıyla sadece şok marketlerde bulabileceğimiz taşkale tahinimizi alalım. Tahini yufkanın her yerine gelecek şekilde sürelim. Üstüne bolca pudra şekerinden serpelim. Üzerine tekrar yufkaları yerleştirip bolca tahinden sürelim. Yine üzerine pudra şekerinden serpelim. Son olarak fındık içlerini de üzerine serpelim ve yufkamızı rulo şeklinde saralım. Ruloyu 2-3 parmak kalınlığında kestikten sonra tepsiye sıralayalım. Kurabiyelerimizin üzerine sıvı yağ veya tereyağı sürdükten sonra 180 derece önceden ısıttığımız fırında kızarıncaya kadar pişirelim. İlk sıcağı çıkan kurabiyelerimizi fıstıkla süsleyerek servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.